Ne yapıyorsun sen? <laughs> Batman'le mi oynuyorsun?
Ee, Batman. Hadi ben mafyada.
Hmm, arkadaşlar Selim diyor ki şimdi benim elimde böyle bir vampir var.
Dur bir söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, ben mafyada.
Hmm. Evet, şimdi Selim diyor ki ben vampiri alayım, sen de Batman'i al, oyun oynayalım diyor. Şimdi biz ikisiyle oyun oynayacağız arkadaşlar.
Bir şey bir şey daha. Ama Batman çok büyük, mavi çok küçük.
Hmm, koy bakayım yan yana. Nasıl duruyor? Evet ya, evet. Doğru doğru.
Bir şey olmaz.
Bakalım nasıl duruyorlar. Evet, şimdi biz oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak.
Ya da
Geliyor. Uçuyor, geldi.
bu da, bunu da P'si var, bu da uçabilir.
Evet, onun da pelerini var. O da uçabilir. Hop. Durduk. Merhaba vampir kardeş.
Ben küçük seviyorum ama.
Evet. Sen neden küçüksün böyle?
Ama sadece ben şu o çok yemek yemedim, azıcık yemek yedim.
Hmm, ya azıcık yemek yersen böyle küçük kalırsın.
Bir şey olmaz ama.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz. Sen nereye gidiyorsun bakalım böyle?
E, ormana gidiyor ya. Orada çadır kuracak, sonra uyuyacak içinde. Şimdi o, şimdi o seni ormana geldi.
Hmm, sen hmm, sen ormanda mı yaşıyorsun?
He.
Hmm, ben de hep uçuyorum ya böyle. Uuu.
Ama ama benim de pelerim var.
Evet, senin de pelerinin var, benim de pelerinim var.
Ama ama benim pelerim artık bir şey olmaz.
<laughs>
Uçabilirim ya.
Evet, uçabilirsin. Evet, o zaman sonra görüşürüz biz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay. Gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
Uuu. Arkadaşlar az önce giderken Batman ve vampir bayıldı. Baksanıza, Selim'le onlara bakıyoruz. Kaldıralım bence onları. Ne oldu acaba?
Yüzeyi bakayım bir.
Bakalım bir ne olmuş onlara ya.
Ne yapıyor bak sen, sen de Batman'e bak.
Tamam, bakalım.
Bakayım.
Ay.
İnsan
Ay, inşallah bir şey yoktur. Ay. Bence iyiler. Sadece yatıyorlar mıydı acaba ya giderken?
yatıyor ya bak.
Hmm.
Bu suya bizi suya mı koyacak? Biz koşmazsa yok, koşmazsa bir sorarsa biz de korkaç kaçayız hemen.
Hmm, öyle diyorsun. Neyse arkadaşlar, biz şimdi Batman'e ve vampire bakalım. Acaba neden bayıldılar? Biz onlara bakarken siz de bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
O da bay bay yaptı. Dur, Batman de bay bay yapsın. Bay bay.